Tarsus Nakliyat. Paketlemelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Streçliyoruz mobilyalarımızı. Hepsini bu şekilde söküyoruz ve montajlıyoruz. Daha sonra diğer tarafta montajımızı yapıyoruz. Yataklarımıza streç atıyoruz. Pat pat atmıyoruz. Videoyu alıyorum Ömer. YouTube'da paylaşacağım bunu. Bu şekilde koliliyoruz arkadaşlar. Hepsini bu şekilde bantlıyoruz, streçliyoruz, sarıyoruz. Yataklarımıza streç atıyoruz. Asansörümüz de gelmek üzere şimdi. Asansörlü taşımacılık. Tarsus Nakliyat.